Selamünaleyküm arkadaşlar. Elektrostatik iki soru çözümüne hoş geldiniz. Ee, birinci sorumuz, iletken ve nötr K L küreleri şekildeki konumda tutulurken K küresine artı elektrikle yüklü bir cisim yaklaştırılıyor. K küresine artı yüklü cisim yaklaştırılıyor arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi artı yüklü cisim K yaklaştırılırsa arkadaşlar K'nın sol tarafı ne olur? Eksiyle yüklenir. Sağ tarafı artı olur. L'nin sol tarafı eksi olur. Sağ tarafı ne olur? Artı olur. Eksi artı ne yapar? Nötrler. O zaman K küresi eksi Q ile yüklenir. L küresi ne olur? Artı Q olur. K ve L'nin yük miktarları nedir arkadaşlar? Eşittir. Büyüklük olarak. Bir de diyor ki K küresinden L küresine artı yük geçer diyor. Artı yükler ne yapmaz arkadaşlar? Hareket etmez. Bir yanlış. K küresi eksi yükle yüklenir. L de artı yüklenir. Doğrudur. K eksi L artı. K'nın yük miktarı L'ninkinden küçüktür diyor arkadaşlar. Bu da yanlıştır. Yük miktarları büyüklük olarak nedir? Eşittir. O zaman doğru cevabımız Bursa'da olduğu gibi arkadaşlar. İkinci sorumuz. Şekildeki iki R yarıçaplı iletken K küresinin elektrik yükü artı Q'dur. R yarıçaplı iletken L küresinin elektrik yükü de artı iki Q arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artı Q artı iki Q. L küresi K'nın içine ya da dışına dokundurulursa K'nın yükü ne olur diyor. L K'nın içine dokundurulursa, L K'nın içine dokundurduğunuz zaman arkadaşlar L sıfır olur. K'nın yükü artı üç Q olur. Yani bütün yükünü ne yapar arkadaşlar? İçten dokundurduğum zaman K'ya verir. Dolayısıyla ne olacak o zaman? Bir de e, K'nın toplam dış yüzeyine toplanacak yük artı üç Q olacak arkadaşlar. Yani ya Denizli ya da Edirne. Dıştan dokundurursan ne olur arkadaşlar bunu? Dıştan dokundurursan kardeş payı yaparlar. Artı iki Q artı Q toplam ne? Artı üç Q yükümüz var. iki R bu, R bu. Toplam üç kardeş var gibi düşünebiliriz. O zaman bir kardeşe düşen nedir arkadaşlar? Q'dur. Bunlar birlikte durdukları için iki R. O zaman buna iki Q düşer. Buna ne düşer? Q düşer. Dolayısıyla K ya L dıştan dokundurulursa K'nın yükü ne olacak? Artı iki Q olur. Doğru cevabımız nedir? Edirne'de olduğu gibi arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Yüksüz içi boş iletken K L kaplarından K'nın içine eksi yüklü iletken M cismi şekildeki gibi dokunduruluyor. Arkadaşlar M eksiymiş. İçeriden dokundurduğumuz zaman M ne olur? Nötr olur. Ve K'nın dış yüzeyi ne olur arkadaşlar? Eksi ile yüklenir.
Daha sonra anahtar kapatılıp açılıyor. Anahtarı kapattığın zaman arkadaşlar bakın K'nın K'nın eksi yükleri sanki L'nin e, içinden dokunmuş gibi gözüküyor şu anda telde. Ama K dışarıda olduğu için arkadaşlar, K dışarıda olduğu için sanki bu nedir? Dışarıdan dokundurmuş gibi oluruz. O zaman K'nın yükü eksi olur. L'nin dış yükü de ne yapar yine? Eksiyle yüklenir. Yani ne olacak o zaman arkadaşlar burada? Bizim K eksi olur. K eksi olur. E, M'miz nötr olacak arkadaşlar. M nötr olur. Burada. Ve L de ne olmak zorunda? Eksi olmak zorunda. Yani cevabımız nedir? Denizli'de olduğu gibi arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Artı elektrikle yüklü iletken küreler, artı ile yüklü küreler, içleri boş olan K L M kaplarından K'nın içine değmeyecek biçimde sarkıtılırken L ile M'nin e, içine ve dışına şekildeki gibi dokunduruluyor arkadaşlar. Buna göre K L M kaplarından dış yüzeyi artı elektrikle yüklü olanlar ve iç yüzeyi nötr olanlar hangileridir diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar, artıyı e, K'nın içine sarkıtmışız. K'nın iç tarafı ne olur? Eksi olur. Dış tarafı ne olur arkadaşlar? Artı ile yüklenir. Şu şekilde artı olur. Burada artıyı dokundurduğun için arkadaşlar içi nötr olur bunun. Bu kendisi de nötr olur. Dış yüzeyi ne olacak o zaman? Dış yüzeyi L'nin artı olur. Ve dıştan dokundurduğun için artıyı M'nin dışı da ne olur? Artı olur. Ee, burada M'nin dışı da artı, kendisi de artı olur arkadaşlar. O zaman dış yüzeyi artı olanlar K'nın dışı artı, L'nin dışı artı, M'nin dışı da artı. K, L, M üçünün de dışı artı. İç yüzeyi nötr olanlar arkadaşlar, K'nın iç yüzeyi eksi oldu. L'nin iç yüzeyi nötr, M'nin iç yüzeyi nötr. O zaman L ile M nedir arkadaşlar? İç yüzeyi nötr olanlardır. O zaman cevabımız nedir? Bursa'da olduğu gibi arkadaşlar. Beşinci sorumuz. İpek iple asılmış elektrik yüklü K L kürelerinin arasına elektrik yükü yüklü P levhası konulduğunda şekildeki gibi K küresinin ittiği, L küresinin çektiği gözleniyor. Arkadaşlar aynı yükler birbirlerini ne yaparlar? İterler. Farklı yükler birbirini ne yapar? Çeker. Mesela diyelim ki yüklü olduğu için P'ye ben artı demiş olsaydım o zaman K ne olmak zorunda? Artı olmak zorunda. L ne olmak zorunda? O da eksi olmak zorunda. Ama burada önemli bir nokta var arkadaşlar. K, P, L yüklü demeseydi eğer, bakın yüklü demeseydi ben anlarım ki o zaman veyahut da herhangi bir yük hakkında bir şey söylemeseydi K ile P ne yapmış? Birbirini itmiş. Demek ki derim ki o zaman K ile P kesinlikle yüklü ve aynı cins yüklü.
Ama P ile L hakkında bir şey söyleyemem. P L hakkında. P artı ise arkadaşlar L'yi çektiği çekmesi ya eksiden kaynaklanabilir bu ya da nötrden kaynaklanabilir. Yani L nötr de olabilir, eksi de olabilir. Ama bize ne demiş burada soruda? Yüklü dediği için biz K'ya artı diyebilirim, P'ye artı diyebilirim, L'ye ne diyebilirim o zaman? Eksi diyebilirim. Buna göre diyor arkadaşlar K, L, e, K, L küreleriyle P levhasının yükünün işareti ne olabilir diyor. Mesela K artı ise arkadaşlar P artı olabilir. K artı ise P artı olabilir arkadaşlar. Zaten bak hemen şık çıktı. L'de ne olur o zaman? L'de eksi yüklenmiş olur. O zaman cevabımız nedir? Adana'dır. Doğru cevabımız. Altıncı sorumuz. Yalıtkan destek üzerinde metal K L M cisimleri birbirine değmekte olup bu cisimlerden M cismi şekildeki gibi toprağa bağlanmıştır. Yani şuradan toprağa almış arkadaşlar bak gördüğünüz gibi. Ve K iletkenine eksi yüklü bir cisim şekildeki gibi değmeyecek biçimde yaklaştırılıyor. Bu şekilde yaklaştırdığın anda arkadaşlar o zaman K'nın sol tarafı artı olur. Sağ eksi, L'nin solu artı, sağ eksi, M'nin solu artı, sağ ne olur? Eksi olur. Ve şu artı eksiler birbirini bir götürür önce. Ve sağ taraf ne oldu? Eksi oldu. O zaman bu eksiler de ne yapar? Toprağa akar arkadaşlar. Burada eksi de kalmaz. O zaman şu durumda K artı olur. L ile M ne olur? Nötr olur arkadaşlar. Diyor ki soruda düzenek bu durumdayken önce toprak bağlantısı kesiliyor. Önce toprak bağlantısını kestik. Sonra eksi yüklü cisim uzaklaştırılıyor. Bunu da uzaklaştırınca arkadaşlar bu K'daki artılar ne yapar? Bütün yüzeye dağılır. Aslında elektronlar gelip e, bütün yüzeyi artı yapar arkadaşlar. Ona dikkat edelim. E, ne olacak o zaman? K artı olur, L artı olur, M artı olur. Yani hepsinin yükü de ne olur? Artı olur. Yani doğru cevabımız Ceyhan olur. Ama şöyle olsaydı arkadaşlar burada toprak bağlantısı kesilip bu eksi uzaklaştırılmadan birbirinden ayrılsaydı o zaman K artı L ile M nötr diyecektik arkadaşlar. Eğer toprak bağlantısı kesilmeden bu uzaklaştırılsaydı hepsi tekrar ne olurdu? Nötr olurdu. Topraktan elektron gelirdi. Artı yine yok ederdi arkadaşlar. Evet. Yedinci sorumuz. E, ikisi de elektrik yüklü olan ve yük işaretleri bilinmeyen, yük işaretleri bilinmeyen içi boş e, X küresinin içerisine Y şekildeki gibi konuluyor arkadaşlar. Yük işaretleri bilinmiyor arkadaşlar bunun. Dikkat edelim buna. E, burada elektriksel yük dengesi sağlandığında X ve Y'nin elektrik yükleri için hangileri doğru olabilir diyor arkadaşlar. Hangileri doğru olabilir? Her ikisi de yüklü. Arkadaşlar içeriden dokundurduğun için bunun, bunun yükü bir kere ne olacak? Nötr olacak. Her ikisi de yüklü olamaz arkadaşlar. İkisi de yüksüz. Evet. Mesela diyelim ki X artı Q olabilir. Y eksi Q olabilir. Bu yük, yükünün hepsini verir. X'i nötrleyebilir. Yani bu olabilir arkadaşlar.
X yüklü, Y diyor ki yüksüz. X yüklü, Y yüksüz. Yani bu doğal olan bir şey. İçeriden dokunduğunuz cisim yüksüz olur. Dışarıdaki yüklü olur. Bu olabilir arkadaşlar. X yüksüz, Y yüklü. Böyle bir şey olmaz. Çünkü içeriden dokunduğunuz zaman bütün yükünü veriyor. Dışarı toplanıyordu. Bu olmaz arkadaşlar. Yani cevabımız nedir? iki ile üç doğru cevaptır arkadaşlar. sekizinci sorumuz. Artı elektrik yüklü e, X küresi başlangıçta nötr olan R ve iki R yarıçaplı iletken K L kürelerine şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Artı yüklü K L'ye yaklaştırılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu durumda diyor hangileri doğru olur diyor. Bu artı ne yapacak arkadaşlar kendine? Eksi çeker. K eksi olur. L ne olur? Artı olur. Artık biraz pratikleştirelim. Araları yazmamıza gerek yok. K eksi olur. L ne olur? Artı olur arkadaşlar. K eksi L artı ile yüklenir. Evet bu doğru arkadaşlar değil mi? K ile L'nin yük miktarları eşit olur. Evet yük miktarları eksi Q artı Q. Burada yarıçapı bakılmaz. Neydi? Ee, eksi Q artı Q yük miktarları eşit olur. L'den K'ya elektron geçmiş arkadaşlar. Bu artılar ne yapar? Eksileri çeker. L'den K'ya ne yapar burada? Elektron akışı olur. Bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur. Yani bir, iki, üç doğru cevap. Evet dokuzuncu sorumuz. Yük, yükü artı sekiz Q olan iletken K küresi üç R yarıçaplı nötr iletken L küresinin iç yüzeyine dokunduruluyor. İç yüzeyine dokunduruluyor arkadaşlar. Bu durumda K'nın e, son yükü Q K, L'nin dış yüzeyinin yük miktarı Q L, e, iç yüzeyinin miktarı da Q üssü oluyor. Buna göre diyor hangileri diyor doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bunu içten dokundurduğum zaman arkadaşlar K ne yapar? Bütün yükünü kime verir arkadaşlar? Bunu içten dokundurduğum zaman bütün yükünü L'ye verir. L'nin dış yüzeyinin yükü ne olur? sekiz Q olur. O zaman e, L'nin iç yüzeyinin miktar, e, yükü nedir? L üssü yani Q L üssü sıfırdır. İç yüzeyin yükü. Burada K'nın yükü ne olur? K'nın yükü de sıfır olur. Nötr hale gelir. Ve dış yüzeyin yükü ne olur? sekiz Q olur. O zaman K'nın yüküyle iç yüzeyin yükü sıfır, yani Q K eşittir Q L üssü olur. Yani sıfır olur bunlar. Dış yüzeyin yükü de Q L olur. Q L'den daha küçük olur. Yani Denizli'de olduğu gibi arkadaşlar. onuncu sorumuz. Şekildeki R, iki R, R yarıçaplı X, Y, Z iletken kürelerinden X'in elektrik yükü artı Q, Y'ninki eksi yedi Q olup Z nötrdür diyor arkadaşlar. X küresi yalıtkan sapından tutulup önce Y'ye. X'i Y'ye dokundurduğum zaman toplam yüküm nedir? Eksi altı Q'dur arkadaşlar.
Ve paylaşırlar. Nasıl paylaşırlar bunlar? Toplam eksi altı Q. üç kardeş var. Buna eksi iki Q düşer. Buna eksi dört Q düşer arkadaşlar. Sonra diyor önce Y'ye sonra Z'ye dokunduruluyor. Yani X'i aldım bir de Z'ye dokundurdum. Z ne tür? Eksi iki Q. O zaman eksi Q eksi Q olur. O zaman X'in son yükü eksi Q. Z, e, Y'nin son yükü eksi dört Q. Z'nin son yükü de eksi Q olur. Yani eksi Q, eksi dört Q, eksi Q olur. Yani Ceyhan doğru cevaptır arkadaşlar. Evet, on birinci sorumuz. Özdeş ve iletken K L M kürelerinin elektrik yükleri sırasıyla artı Q Q eksi Q Q M'dir diyor arkadaşlar. üç küre aynı anda birbirine dokundurup ayrıldıktan sonra diyor her birinin elektrik, elektrik yükü eksi iki Q olduğuna göre Q M'nin başlangıçtaki yükü nedir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirine dokundurulup ayrıldığında hepsinin yükü eksi iki Q ise, hepsi eksi iki Q ise demek ki benim toplam yüküm ne olmak zorunda? Eksi altı Q olmak zorunda başlangıçta. Çünkü özdeş olduğu için eksi iki, eksi iki, eksi iki paylaşsınlar. Başlangıçta K ile L'nin yükü ne kadar? Ne kadar? Artı, artı Q. O zaman Q M'nin yükü ne olması lazım? Eksi yedi Q olsun ki buna dokunduğunda, buna dokunduğunda eksi altı Q olsun. iki Q, iki Q, iki Q paylaşsın eksi olarak. Demek ki M'nin başlangıçtaki yükü neymiş arkadaşlar? Eksi yedi Q imiş. on ikinci soru. Şekildeki özdeş K L elektroskoplarından K'nın yükü artı Q, L'nin yükü eksi üç Q'dur diyor. Bu durumda elektroskop yaprakları arasındaki açı T T K, T L L'dir diyor. Yani Q T T K aşmış, eksi iki, eksi üç Q T T L aşmış. Yani üç katı gibi düşünebiliriz bunu. Elektroskopların topuzları bir telle birleştirildiğinde e, her ikisinde de yapraklar arasındaki açı teta oluyor. Yani bunu dokundurduğumuz zaman arkadaşlar birbirine toplam yükümüz ne kadar? Eksi iki Q ne yaparlar bunlar? Eksi Q eksi Q olur. O zaman eksi Q ne yapmış? Teta kadar aşmış. İkisinde teta olmuş. Buna göre teta K, teta L, teta, teta arasında ilişki nasıldır diyor. Arkadaşlar bakın artı Q teta K e, açıyorsa eksi Q da teta yapıyorsa o zaman teta K ile teta nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Son durumda ne oldu arkadaşlar burada? Bu yine teta oldu. Ama Q teta Q L nedir? Şey, teta L nedir? Eksi üç Q tarafından açıldığı için teta L en büyüktür. Q teta K ile teta nedir birbirine arkadaşlar? Eşittir. O zaman nedir? L büyüktür. Teta K ile teta birbirine eşit olarak karşımıza çıkar Edirne arkadaşlar. Diğer derslerimizde buluşmak üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.